8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle AK Parti Edirne Kadın Kolları tarafından basın açıklaması yapıldı. İl Başkan Vekili Aydoğan Akıncı, İl Gençlik Kolları Başkanı Barış Gündoğdu ve Kadın Kolları üyelerinin katıldığı toplantıda basın açıklamasına okuyan İl Kadın Kolları Başkanı Nergiz İnce, AK Parti'nin kurulduğu günden bu yana kadınların hayatın tüm alanlarında karar alma mekanizmalarına katılımının arttırılmasına yönelik pek çok düzenlemeyi hayata geçirdiğini belirtti. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü emek veren, alın teri döken, üreten tüm kadınların günü. Sayın Cumhurbaşkanımızın kadınların bireysel özgürlüklerinden siyasi ve sosyal alandaki varlıklarına kadar her konuda gösterdikleri gayreti bir lütuf veya imtiyaz değil, hak mücadelesi olarak gördük sözleriyle de vurguladığı gibi biz kadın ve erkeğin erkeğin adalet içinde toplumu birlikte inşa edeceğine inandık. AK Parti kurulduğu günden bugüne temel insan haklarını göz önüne alarak kadınların bilimden sanata, spordan siyasete, eğitimden kültüre hayatın tüm alanlarında karar alma mekanizmalarına katılımının artırılmasına yönelik pek çok düzenlemeyi hayata geçirdi. 2004 yılında ilk defa anayasamızın 10. maddesine Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir hükmünü ekledik. 2010 yılında anayasada yaptığımız düzenleme ile kadın erkek fırsat eşitliğini daha da güçlendirdik. 2013 yılında kamusal alanda kılık kıyafet özgürlüğünü getirilmesiyle birlikte kadınlar arasındaki ayrımcılığı tamamen ortadan kaldırdık. 7 Haziran 2015 tarihinde kadınlar seçme ve seçilme hakkını tam olarak kullanmaya başladı. Eğitim en önemli fırsat eşitliği aracıdır. İş gücü piyasasına katılım, karar alma mekanizmalarına katılımın da anahtarıdır. Yasakların tarihe gömülmesi, 81 ilde açılan üniversiteler ile üniversiteye devam eden kız öğrenci sayısında büyük bir artış yaşandı. Kız öğrencilerin okullaşma oranı iktidara geldiğimiz 2002 yılından bugüne yüzde 13,5'tan yüzde 51'lere ulaştı. Kamuda kadın istihdamı yüzde 40'ı aştı. Hükümetlerimiz döneminde kadınların iş hayatına katılımını teşvik eden hibe ve teşvikleri arttırdık. İşkur, Postgep, Orköy, TKDK programlarını hayata geçiren Kadın istihdamına destek olduk ve kadın girişimcilerin üretime katılımıyla ekonomik anlamda daha güçlü bir konuma gelmelerine katkı sağladık. Kooperatifler Kanunu'nda, Gelir Vergisi Kanunu'nda kadınlar lehine yapılan düzenlemeler ve SGK teşvikleriyle kadının iş gücüne katılma oranı %36 düzeyine ulaştı. 1935 yılında %40.1 olan parlamentodaki kadın oranı 2002 yılına kadar ne yazık ki hiç aşılamadı. Bu oran 22 yıldır peyderpey artarak bugün %20'ye ulaştı. 22 yıldır başta Türk Ceza Kanunu olmak üzere kadına yönelik şiddetle mücadele pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik. 5 milyon 506 bin 206 kadın üyesiyle dünyadaki birçok siyasi partiden daha fazla üyeye ve Türkiye'nin en büyük kadın teşkilatlanmasına sahip Tek parti AK Partidir. Cumhurbaşkanımız kadının siyasetin nesnesi değil, öznesi olduğunu vurgulayarak 22 yıldır kararlı bir duruş sergilemiş, ulusal ve uluslararası düzeyde birçok adım atmıştır. AK Parti kadın hakları ve aile bütünlüğünün korunması konusunda hem hem de diyen bir partidir. Politikalarımızı bu yönlü bu yönde oluşturuyoruz elde ettiğimiz kazanımların yanında yeni ihtiyaçlara ihtiyaçlarla birlikte daha yapılacak çok iş olduğunun da farkındayız. Kadın hakları ve eşitliğine yönelik mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Türkiye yüzyılı, yüzyılı vizyonunu hep birlikte hayata geçireceğiz. Kadim doğrular ve yeni gerçekler ışığında evinde, ofisinde, fabrikada, tarlada, kendi işinin başında alın teri ve akıl teriyle, emeğiyle fedakarca destan yazan kadınların başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bu vesileyle tüm kadınların 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor. Daha güçlü, daha eşit ve daha adil bir toplum için kadın erkek omuz omuza birlikte çalışma azim ve kararlılığımızı yinelemek istiyorum.